Bir film senaryosunun neye benzediğini biliyor musunuz? Aslında tahmin etmesi kolay bir şey. Çoğunlukla karakterlerin replikleri, hareketleri, duyguları ve sahnesinin kısa bir tanımı yazar. Yıllar geçtikçe deneyimli oyuncular birkaç okumada kendi satırlarını ezberlemeyi öğrenirler. Ancak tüm yönetmenler onlardan senaryoya yüzde yüz bağlı kalmalarını istemiyor. Pek çok doğaçlama hoş karşılanır ve bazen senaryoda olmayan sahneler filmin son halinde yer alabilir. Bugün sinema dünyasının kapılarını açacağız ve sizlere senaristlerin amaçladığından farklı olan unutulmaz sahneleri anlatacağız. Başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basmanız yeterli olacak. Yüzüklerin Efendisi. Tolkien'in kitaplarından uyarlanan üçlemenin ikinci filmi Yüzüklerin Efendisi İki Kule'de muhteşem bir sahne var. Savaş alanında bir orkun miğferini tekmeleyen ve umutsuzluk içinde çığlık atan Aragorn'un sahnesi. Bu sahne inanılmaz derecede gerçekçi geliyor. Bize inanın, böyle bir etki elde etmek o kadar kolay değil. Filmde gördüğümüz duyguların aslında oldukça gerçek olduğu ortaya çıktı. Tabii bu Viggo Mortensen'ın oyunculuk yeteneğini hiçbir şekilde azaltmaz. Ancak gerçek şu ki oyuncu bu sahne çekilirken miğfere tekme attığında ayak parmağını kırdı. Ayak parmağınızla kapıya çarptığınızda hissettiğiniz acıyı hatırlarsanız bağırışın ne kadar içten olduğunu anlarsınız. Nihayetinde Viggo'nun ayak parmağını kırdığı çekim filmde kullanıldı. kırk yıllık Bekar. Steve Carell'ın kariyerindeki en komik filmlerden biri. kırk yılı aşkın bir süre hiçbir kızla asla romantik bir ilişki yaşamamış yetişkin Andy Stitzer hakkında bir komedidir. Arkadaşları aşk deneyiminden tamamen yoksun olduğunu öğrendiklerinde ona ayrıntılı talimatlar vermek ve hatta kişisel bakımdan geçmesi için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Özellikle göğüs kıllarının alındığı sahne izleyiciler için unutulmazdır. Bu sahnede Steve o kadar yüksek sesle bağırıyor ki oyunculuğuna inanmak imkansız. Ancak böyle bağırmasının bir sebebi var. Oyuncu sahneye doğallık katmak için çekimler sırasında göğüs kıllarını cidden aldırdı. Ayrıca işlemi yapan kadının film ekibine yalan söylediği ve ağda tecrübesi olmamasına rağmen olduğunu söylediği ortaya çıktı. Steve Carell'ın katlanmak zorunda kaldığı acıyı hayal edebilirsiniz. Olağan Şüpheliler. Bu film bağımsız bir projenin birdenbire dünya çapında ses getiren ender örneklerinden biridir. Yönetmen altı milyon dolarlık mütevazi bir bütçeyle ana akım olmayan bir film çekti. Gişe yirmi üç milyon dolara ulaştı ve film en iyi filmler arasındaki yerini sağlamlaştırdı. Bu filme tamamen farklı olması gereken bir sahne var. beş ana karakter bir polis karakolunda sırada duruyor. Filmlerdeki bu tür anların genellikle ciddi olması gerekir. Ancak oyuncular o gün özellikle iyi bir ruh halindeydiler. Senaryoya ve birbirlerinin tepkilerine kıkırdamayı bırakamadılar bir türlü. Tepkiler ekranda o kadar doğal görünüyor ki sahneyi filmin son haline dahil ettiler.
Zincirsiz. Geçen yıl dünya, efsanevi yönetmen Quentin Tarantino'nun yeni gişe rekorları kıran filmi Bir Zamanlar Hollywood'u izledi. Filmin başarısına önemli bir katkı elbette ana oyuncu Leonardo DiCaprio tarafından yapıldı. Bu film modern suç dramalarının ünlü yaratıcısıyla işbirliği yaptığı ilk film değildi. yedi yıl önce Zincirsiz filminde de Leo yer aldı. Bu filmdeki bir sahnede DiCaprio'nun canlandırdığı karakter öfkeyle bir bardağı kırar. Çekimler sırasında hiçbir sahte bardak kullanılmadı. Her şey gerçek camdan yapılmaydı. Dolayısıyla oyuncunun elindeki yara da gerçekti. Ciddi kanamaya rağmen Leo hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam etti ve bu çekim filmin son halinde yer aldı. Willy Wonka ve Çikolata Fabrikası. Bu resmi hiç gördünüz mü? Tabii ki görmüşsünüzdür. Buna internette denk gelmemek imkansız. Bu görüntü yetmişlerin eski bir filminden alınmıştır ve birisinin bariz yalanları karşısında küçümseyici bir tepki olarak kullanılır. Aynı kitaptan uyarlanan Tim Burton'ın Charlie'nin Çikolata Fabrikası filmi başroldeki Johnny Depp ile modern izleyiciler tarafından daha iyi bilinir. Elbette elli yıl önce sinema endüstrisinde özel efektler yoktu ve bu büyülü dünyanın sıfırdan yaratılması gerekiyordu. Çocuk oyuncular neredeyse senaryonun hiçbir ayrıntısını bilmiyorlardı. Böylece tepkileri olabildiğince gerçek oldu. Birdman. iki bin on beş yılında Alejandro Iñárritu, kara komedi, drama filmi Birdman filmi sayesinde Oscar kazanan ilk Meksikalı yönetmen oldu. Filmin başrolünde Michael Keaton vardı. Unutulmuş bir aktörün çılgın dünyası film boyunca çözülür ve sonlarına doğru saçmalığın derecesi gittikçe yükselir. Regan'ın kendini tiyatronun kapalı kapısının önünde iç çamaşırlarıyla sokakta bulduğu sahneyi hatırlayın. Her ne pahasına olursa olsun sahneye çıkması gerektiğinden kahraman bütün Times meydanını iç çamaşırlarıyla yürür. Evet, doğru tahmin ettiniz. Çerçevedeki yoldan geçenlerin çoğu sadece sıradan New Yorklulardı. Özel olarak seçilmiş figüranlar değildi. Özel bir kadın. Günümüzde belki de sadece bir avuç insan bu filmi hatırlıyor. Ancak doksanlarda dünyadaki hemen hemen her aile romantik komedi filmi Özel Bir Kadın filminin kasetine sahipti. Julia Roberts'ın canlandırdığı sıradan bir kızla tanışan Richard Gere'in canlandırdığı finans kralının başından geçenleri anlatan film, inanılmaz oyunculuk ve dokunaklı bir senaryo ile insanları büyüledi. Roberts'ın karakteri için bu lüks dolu hayat çok yeniydi. Şu pahalı kolyenin bulunduğu kutuya bir bakar mısınız? Filmde Roberts'ın hayatında ilk kez böylesine lüks bir hediyeye dokunmak için bu mücevher parçasına uzandığını görüyoruz ve sonra sevgilisi ona bir numara yapmak için aniden kapağı indiriyor. Roberts kahkaha atıyor çünkü bu senaryoda olan bir şey değil. Gere ona şaka yapıyor. Sahne o kadar sevimliydi ki filmin son haline dahil edildi. Sonra da film yapımcıları tüm dünyanın bu anda Julia Roberts'a aşık olduğunu söyledi.
Baba. Bu gangster dramını bunca zaman izlememiş olsanız bile muhtemelen filmin açılış sahnesindeki bu görüntüleri görmüşsünüzdür. Marlon Brando'nun canlandırdığı Don Corleone'nin Bonasera'yı kınadığı ve onu saygısızlıkla suçladığı sahne uzun zamandır bir internet şakası haline geldi. Ama bu sahnedeki bir ayrıntıya dikkat etmemiş olabilirsiniz. İtalyan mafyasının samimi konuşması sırasında kucağında bir kedi bulunuyor. Bu sahneye komik bir alt ton ekliyor. Herhangi bir düşmanla gözünü kırpmadan baş edebilen birinin kucağında kedi sevmesi onun her şeye rağmen bir insan olduğunu gösteriyor. Baba filminin senaryosunda aslında bir kedi yokmuş. Bir anda sette kedinin biri sete girip sağa sola koşturmaya başlayınca yönetmen Francis Ford onu yakalamış ve Brando'nun ellerine vermiş. Sonuç olarak kedi sahnenin bir parçası oldu ve izleyiciler bunun planlanmadığından şüphe bile etmedi. Casino Royale. iki bin on altıda yıldızı parlayan Daniel Craig, James Bond unvanını devraldı. Ancak çekim sürecinin başlangıcında oyuncu göreve hazır olduğundan emin değildi. Bond'un Casino Royale filminde denizden çıktığı sahneyi hatırlıyor musunuz? Bu sahne bir zamanlar Casino Royale galası için yayınlanan tüm fragmanlarda ve posterlerde yer aldı. Ama aslında bu çekim tamamen doğaçlama yapıldı. Senaryoya göre Craig'in yüzmesi gerekiyordu. Ancak bir noktada kendini o kadar saçma hissetti ki aniden kıyıya dönmek için sudan çıktı. Kaslı vücudunu sergilediği bu sahne onu dünya çapında bir seks sembolü haline getirdi. Can Dostum. Başka bir harika oyuncuyu hatırlayalım şimdi. Robin Williams birçok muhteşem rolüyle hatırlanıyor ama özellikle iyi huylu akıl hocalarını canlandırmada iyiydi. Örneğin Ölü Ozanlar Derneği'ndeki öğretmen John Keating gibi. Aktörün bir diğer ikonik rolü sonunda hastasıyla güzel bir bağ kurmayı başaran psikolog Sam McGuire'ydi. Terapi seanslarından birinde Will kızlarla yakınlaşmanın onun için ne kadar zor olduğunu anlatıyor. Gerçekten kız ile ilgili aklındaki ideal imajı yok etmek ve hayal kırıklığına uğramak istemiyor. Will'in bu endişelerine yanıt olarak psikolog Will'in böyle yaşamayacağını, hepimizin insan olduğunu ve partnerini doğal kusurlarıyla kabul etmesi gerektiğini söylüyor. Bunu daha iyi açıklamak için McGuire, karısının uyku sırasında sık sık osurduğunu söylüyor. Bugün bile bu sahneyi düşününce yüzümüzde bir tebessüm oluşur. Çünkü bu sahnede anlatılan bütün hikaye saf doğaçlamadır. Bu doğaçlama oyuncu Matt Damon'ı o kadar yüksek sesle güldürdü ki ortaya harika bir sahne çıktı. Zor Ölüm. Büyücü Harry Potter'ın kitapları ve filmleriyle büyüyen genç nesil, efsanevi aktör Alan Rickman'ı sevilmeyen Hogwarts öğretmeni Severus Snape rolüyle tanır. Ancak oyunculuk kariyerinde birçok ilginç karakter vardı. Örneğin kült aksiyon filmi Zor Ölüm'deki rolü. Bu rol bin dokuz yüz seksen sekizde Rickman'ın dünya çapında tanınmasını sağladı. Filmde aktör Batı Almanyalı terörist lideri Hans Gruber'ı canlandırdı. Filmin sonunda inanılmaz bir aksiyon sahnesi bulunuyor. Karakter yanlışlıkla pencereden düşer. Bir anlığına tutmayı başarır. Ancak daha sonra otuz katlık binadan düşmeye devam eder. Rickman bu sahne için dublör kullanmadı. sekiz metre Yükseklikten bir hava yastığına sırt üstü düşmek zorunda kaldı. Yönetmen onu üçe kadar sayması gerektiği konusunda uyardı ama aslında yalan söylüyordu. Aslında oyuncu saymaya başlar başlamaz serbest bırakıldı. Böylece tepkisi ekranda daha inandırıcı görünecekti. Çıkan sonuç gerçekten etkileyici. Para Avcısı. Matthew McConaughey'in oynadığı, Mark Hanlon, Leonardo DiCaprio'nun oynadığı, Jordan Belfort ile akşam yemeğinin tam ortasında aniden garip bir mantra söylemeye başladığı komik sahneyi hatırladınız mı? İzleyiciler bu sahneyi o kadar çok sevdi ki internette çok sayıda remixi yapıldı. Ancak bu sahne orijinal senaryoda yoktu. Çekimler başlamadan hemen önce DiCaprio, McConaughey'in garip nefes egzersizleri yaptığını ve kendi göğsünü dövdüğünü fark etti. McConaughey'in bunu sinirlerini yatıştırmak için yaptığı ortaya çıktı. Sonra DiCaprio bu ritüeli filme dahil etmeyi teklif etti ve sonuç olarak ortaya şahane bir sahne çıktı. E T. Muhtemelen yönetmenlerin filmi çekmeye ortasından, hatta hikayenin sonundan başladığını duymuşsunuzdur. Çekimlerin sırası senaryoya ve birçok başka etmene bağlı. Neredeyse hiçbir film izleyicinin gördüğü sırayla çekilmez. Ancak elbette bu konuda istisnalar var. bin dokuz yüz seksen ikide Steven Spielberg'in gişe rekorları kıran filmi bunlardan biri.